Allah'ım baş kesmiyorum, yaş kesiyorum ekmeğim için. Allah'ım baş kesmiyorum, yaş kesiyorum ekmeğim için. Ya Allah, ya Muhammed, ya Ali.
Tahtacılar, Torosların güneyinde, Akdeniz'e bakan yamaçlarında yaşayan insanlar. Bizim bu yörede insanlar kendilerini ben Türkmenim dediğinde Alevi Tahtacı Türkmen'in akla gelmesi gerekiyor. İnsanlar kendilerini bu şekilde tanımlıyorlar.
Orman işçiliği yaptığımız için tabii insan dağlarda ne iş yapar? Orman işçiliği yapar. Geçim kaynağımız ormancılık olduğu için tahtacılar diye bir toplum oluşmuş.
Babam dedemden görme. Ben babamdan görmeyim. Dededen yani geri doğru, nesile doğru bu işler devam ediyor yani. Hangi mesleği görürsek o şeyde konumda devam ediyoruz. Şu anda orman işletmesiyle beraber yapıyoruz. Sıkıntılarımız çok. Yani en büyük sıkıntımız bir sosyal güvencemizin olmayışı. Yani bir sosyal güvence yok. Kendi bağkurumuzu, kendi sigortamızı, kendi imkanlarımızla yatırıyoruz. Yani şu anda öyle devletten hiçbir şey yok yani.
Buralarda çalışıyoruz yani. İşimiz zor ama işte ne yapacağım? Mecburuz. Çoluk çocuğu ekmek davası. Ona okutuyor. İşte erken kalkıyor işe giderken. Gün doğmadan. Hamuru karıyoruz, bazıma yapıyoruz. İşte adamlarla beraber mücadele.
Osmanlı'da Fatih döneminde İstanbul'un fethinden önce Gelibolu'daki tersanede gemi imalatı için gerekli olan kayın ağaçlarının, kerestenin en yakında bulunan Kaz Dağları'ndan temini kesimi işinde Türkmenler görevlendirilmiş. İstanbul'un fethi sonrası yapılan yararlılıklar nedeniyle de Fatih Kaz Dağları'nı Türkmenlere yurt olarak vermiştir. Genel olarak geçimlerini dağda ağaç keserek sürdüren insanlar 1970'lerden itibaren kentlere, yakın yerlere yerleşmeye başlamışlar. Çocuklarının eğitimi, tahtacılığın işte eskisi gibi bir getirisinin olmaması, her yıl neredeyse birkaç Türkmenin iş güvencesi, sosyal güvencesi olmadan çalışırken hayatını kaybetmesi insanları başka alanlara itmiştir.
Böyle traktörün altından ben zor halde kendimi sıyırdım. Çıktım yani. Bir şey olmamış bana. Çıktığımda gördüm eşimin altında kaldığını. Bu traktör bağırayım, yok da yanımızda hiç kimse.
Mehmet diyeyim böyle bacağı dışında kalmış. Hiç kafası görünmüyor. Bağırdım bağırdım yok. Traktör üstünde çalışıyor. Çalışır halde. Onu istop etmek aklıma geliyor, bir türlü bulamadım. İstop düğmesini şaşırdım. Bağırarak Barakala vardı aşağıda. Oraya indim. İnsanlar buldum. Geri geldik. Çoktan ölmüş.
Aşağıdan gelirden acemden, acemde kokusu. Çırpını çırpınıdan ağlardı, ağlardı anası, gelden anası, anası. Ölüm dediğinden işten, işten acısı.
Bizim cenazemiz olduğunda da ölü cenaze evinde beklendiğinde de kaldırılmadan önce mutlaka evden çıkmadan başında ölüm nefesi okunur.
Vakit ölümden eyinden oldu senin de gelden
Nefesler üçlenir.
Gelciler gelsin de kemerimi
Bu kültürü hiç bilmeyen insanlara bazı adetlerimizin, geleneklerimizin çok da garip geldiği doğrudur.
Ya ustası gelsin de taputlarımı da, taputlarımı da çalsın, çalsın. Allah takdir etini affetsin.
Çanakkale yöresinde yaşayan Tahtacı Türkmenlerinde ulusal, milli ve dini bayramların ötesinde Hıdrellez 3 gün bayram olarak kutlanmaktadır.
Sabahın erkenden kalktım, ben 85 yaşındayım. Bu değneğimi kakarak, değneğimi kakarak çeşmelere.
Var anam doğma cırbanırım soğuk suyu. En sona ağırlı, zorlu 3 kere daha dökülürüm, gelirim. Başka hiç giden olmaz. Bu sene yine gittim. Yavaş, yavaş, dingene, dingene çıktım. Soğuk suyun başına dökündüm geldim.
Birinci gün kendi köylerinde akarsu başına giden, 7 çeşit çiçek toplayıp evinin, hanenin giriş kapısına asan insanlar, ikinci gün mezarlıklarına gidip kurban kesmekte ölüler için, adaklar dağıtmakta, bir araya gelip bunu paylaşmaktadır.
Her sene 7 Mayıs'ta mezarlığa gideriz. Mezarlıkta her aile mezarına ölülere bir kurban, ölmüşlerine kurban keser. Her aile muhakkak fakiri zengine illaki küçük de olsa keser.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Daimimiz devlet, nasibimiz cennet, ölmüşlerin ruhuna rahmet, kalanlara sağlık ve selamet. Bu gitsin ganisi gelsin diyene helal olsun, yedirene nail olsun. Üçler huzurunda, yediler katarında, 14 Maksın pak yanında, 17 kementefelerimizin divanda katar olsun. Hak katarında, sultan huzurunda bir lokmamız bin lokmaya karşı gelsin. Dil benden olsun dua Hazreti Efendilerimizden. Ocaklarımız şen ola, kısmetlerimiz gür ola. 124 bin nebilerin yüzünün hürmetine ettiğimiz günahlar affola. Sofralarımızı da halli bir an bereketi versin. Gerçekler demine hü diyelim.
Tahtacılarda mezarlıklara gidildiğinde eskiden kalan mezarlıklar günümüzde bazısı Türkmen mezarlığı, bazısı Yörük mezarlığı olarak kullanılmaktadır. Mezar taşlarında Türkmenlerin bir şekilde simgesi olarak kaz ayağı figürü bulunuyor. Herhangi bir şey olmamasına rağmen işte yassı şekilde dikilen taşlarda o mezarın bir Türkmene, bir tahtacı Türkmenine ait olduğunun nişan olarak kabul ediliyor.
Bir mezar tahtasında, taşında bir kaz ayağı görürseniz onun kimliğidir bu, inancıdır, tarihidir. Nedir bu? Bu adam ya da mezara giren şahıs Orta Asya'dan gelme, gök tanrısına inanan şaman inançlı bir Türktür. Dedi.
Kaz ayağı figürünü bildiğim kadarıyla Macaristan'da, dünyanın farklı yerlerinde, Orta Asya'da, Altaylar'da da kullanıldığı. Mesela Altaylar'daki ocak kültüyle buradaki tahtacı Türkmenlerindeki ocak kültünün çok benzerlik gösterdiği okuduğumuz kaynaklardan anlaşılmakta.
Bu toplumun iki tane büyük ocağı var. Bir tanesi burası Yanyatır Ocağı diye biliniyor. Bir diğeri de Aydın'da Hacı Emirli Ocağı. Pirdur Hasan'ın torunu Hızır Dede Ege bölgesine gelen boyların içerisinde yer aldığı için ve Narlıdere'ye 16 çadırlık obayla Narlıdere'ye indiği için burası ocak merkezi haline gelmiş.
Güney yamacında bulunan Edremit'e bağlı Tahtacı Türkmenleri Ağustos'un 15'inde yani Sarıkız'a çıkıp ziyaret edilir, mum yakılır, dilekler dilenir. Babasına, Cılbak Baba'ya gidip mum yakılır. Ona da dualar edilir, dilekler dilenir. O iki gün o şekilde geçer. Bu yöre halkı 10 gün orada çadır kurup ve 10 günün son 2 günü bu ibadetlerini yapıp tekrar geri gelirler.
Gel buraya, buraya gel bak, buraya gel bak. Alamayacağız. Dur dur anına.
Pembe domates çok meşhurdur bunlar. Tadına doyamazsınız. Tahtacılar aslında her yerde var. Çok bilinen bir toplum değiliz. Tanınan bir toplumda değiliz ama her yerde varız. Bir bakıyorsunuz Nif Dağları'ndayız, Kaz Dağları'ndayız, Toroslar'dayız, buralardayız. Yani her dağın başında aslında bizim izlerimiz var.
Akşama kadar yövmiyede çalışan, dağda ormanda kesim işinde çalışan insanlar akşam köyüne, evine, kentine döndüğünde hem kendisi ailesiyle hem de çevresindeki insanlarla, dostlarıyla, akrabalarıyla, köylüleriyle paylaşımı ön planda tutan, sofralarını herkese açan ve lokmasını paylaşan anlayışta insanlardır.
Ne işin var? Yemek yapacağım kız akşam.
Bu da adı Alevi olsun, Sünni olsun, Türkmen olsun, Anadolu kültürüdür.
Muhabbet kapısını da açayım da dersen, açandan açtıran da Ali'dir Ali, Ali'dir Ali, Ali. Hakkın cemalini de göreyim de dersen, gören de gösteren de Ali'dir Ali, Ali'dir Ali, Ali. Ömrün askeri de Şam'a da çekildi, mümin olanlara nameler yazıldı. Kırların ceminde de bir engür ezildi, ezenden ezilende Ali'dir Ali, ezenden ezilende Ali'dir Ali.